Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Yardımsever Nurbahar.
Masal treni kalkıyor.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar herkesin kendi derdine düştüğü, yardımseverliğin neredeyse unutulduğu bir kasaba varmış. Bu kasabada Nurbahar adında bir kız yaşarmış. Nurbahar diğer insanlardan farklıymış. O büyük değişimlerin küçük adımlarla başladığına inanırmış. Bir gün kasabada garip bir şey olmuş. Çeşmelerden su akmamaya başlamış. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, kasabanın insanları suyun neden kesildiğini bulamamışlar. İnsanlar birbirini suçlamaya başlamış. Sen fazla su kullandın. Hayır, asıl sen fazla su kullandın diyerek tartışmışlar. Nurbahar bu duruma çok üzülmüş. Birlik olmadan bu sorunu çözemeyiz diye düşünmüş. Sonra bir fikir gelmiş aklına. Ertesi gün evindeki son bir testi suyu almış ve kasabanın meydanına gitmiş. Yüksek bir yere çıkıp, bu kasaba hepimizin evi. Eğer herkes elindeki suyun bir kısmını paylaşırsa birbirimize yetebiliriz demiş. Ama kimse Nurbahar'ı dinlememiş. Herkes suyunu saklamakla meşgulmüş. Nurbahar pes etmemiş. Tek başına kasabanın dışına çıkmış ve eski bir kuyunun yerini bulmaya çalışmış. Yolculuğu zorlu olmuş. Ayağı taşlara takılmış, elleri dikenlere sürtülmüş ama sonunda eski unutulmuş bir kuyuyu bulmuş. Kuyudan biraz su çekmiş ve geri dönmüş. Kasabaya vardığında Nurbahar'ın su bulduğunu gören insanlar çevresini sarmış. Ama Nurbahar, bu su hepimize yetmez. Kuyuyu birlikte temizlersek ve birbirimize destek olursak bu kuraklığı atlatabiliriz demiş. İnsanlar önce sessizce durmuş. Sonra birer birer kuyunun yolunu tutmuşlar. Kimisi temizlemek için kova getirmiş, kimisi suyu taşımak için yardım etmiş. Herkes elinden geleni yapmış. Günler içinde kuyu yeniden su vermeye başlamış. İnsanlar artık suyu paylaşmayı öğrenmiş. Nurbahar'ın cesareti ve kararlılığı sayesinde kasaba yalnızca suyunu değil, dayanışma ruhunu da geri kazanmış. O günden sonra kasabalılar bir sorun çıktığında birbirine yardım etmeyi alışkanlık haline getirmiş. Ve Nurbahar hiç unutulmamış. Meydandaki eski çeşmeye onun adı verilmiş. Çünkü Nurbahar küçücük bir adımın bile dünyayı değiştirebileceğini göstermiş.